Bu mudur sevdanın adı? Gitti kalmadı tadı. Duymadı ki sarı feryadıma dur diyemem ben. Sensiz sessiz ağlarım, yüreğimi dağlarım, dur diye. Saçlarım mı e, çıkmış? Saçların ağarsın, belin bükülsün, birer birer dişler ah dökülsün. Niye böyle pro, e, profilden veriyorum efendim? Çünkü e, oruçlu insanlar vardır. Burada e, yemek e, var ondan dolayı. Yani. Ama şöyle e, yaparsam herhalde gözükmeyecek efendim. Yani. Ay Demir sen e, bana e, şey gönderiyorsun ya. Ya anlamış değilim vallahi billahi ya. Gerçekten. Aa. Önce neler e, şey <laughs> aldım, neler geldi başıma efendim, neler neler geldi başıma. Yok mu efendim şöyle güzel bir, vallahi e, yemin olsun e, şey e, yemek var burada, ondan dolayı oruçlu olan insanlara sık istemiyorum efendim ondan yani. Yok, seni de almayacağım canım, seni de almayacağım. Hemen pat diye geliyorsun, ne, ne kadar e, yarış e, peşindesiniz ya. Nedir bu? Yani e, bunun için mi yani TikTok e, açıyorsunuz e, veya e, ne bileyim ben anlamıyorum ya. En yüksek olan e, insanın e, videosuna geliyorsun, şey yayınına geliyorsunuz. E, almıyorum yani ben, e, bırakın da kendim konuşayım yani. P K P K. Ne bu? Öyle. Ceyla hoş geldin Ceyla'cığım. Evet, teşekkür ediyorum.
Yani her dakika e, kalkıp da e, şey mi yapmak zorundayım e, peki? Hayır efendim, bırakın da kendim konuşayım. Evet, Ceyla'dan efendim hediyeler geliyor. Çok teşekkür ediyorum. E, bağlı aman e, şeyin arkasına koyacağım. Telefonun arkasına koyacağım. Bırak. Az önce aldım mı ne oldu? Neler yaptınız bana neler? Ne göndermiş e, Ceylan? Vallahi şey göndermiş. E, aa, ay bir Ceyda'ya efendim teşekkür edeceğim. Ettirmiyorsunuz. Boyuna şey gönderiyorsunuz bana ya. Gerçekten. Olmaz ki efendim. Ha, şu an yorumları e, hayır, işime geleni okurum canım. İşime gelmeyen okumam. Yani. Okumak zorunda değilim hayatım. E sen durucuysan ben ne yapayım canım? Ben de senin e, kahvende mi çalışacağım? Ne? Ne? No, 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 no. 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 <laughs> Ay. Efendim yayınıma e, aldığım e, konuklar e, malumunuz e, veçili oradan kalkıyorlar, e, değişik şeyler gösteriyorlar. Ondan sonra e, TikTok e, şeyi de bana diyor ki ne e, Sibel Baysal bunu at diyor. Atamıyorum. O yüzden almıyorum. Kafam eserse alırım. Aa, kim gelmiş arkama? Kurban olsun anne sana, kurban olsun anne sana. Beyaz pamuk. Ben mi kız çağırdım seni, sen mi geldin? Kurban ne? Aa, hoş geldin yavrum. Evladım benim, canım benim. Efendim arkadaki prenses. <laughs> Ceylan mı? Tilki mi? Ne kadar güzel değil mi efendim? Maşallah maşallah. Allah bana bağışlasın efendim. Evet aynen canım. Çok güzel çok güzel. Maşallah. Aynen kendiliğinden geldi oraya hemen. Vallahi billahi ben çağırmadım. Kendiliğinden geldi.
Ha. Evet efendim. Ee, şarkı söyleyeceğim şimdi birazdan. Ee, bakalım e, kimler e, ne e, hediyeler atacak. Onların da isimlerini okuyacağım. Hediye atmayanı okumuyorum. Yok. Cık, okumuyorum. E, Yakup kendine gel. Terbiyesizlik yapma. Saygısızlık yapma. Ya tipim offside'se, tipimi beğenmiyorsan siktir git o zaman buradan. Niye beni izliyorsun? Ben burada diyorum ki insanlar oruç, burada yapmış oldum yani yemeği illaki göstermek zorunda kalıyorsun burada. Bak. Tamam. Sen saygısızlık yapıyorsun, ben değil. Eğer yayınım hoşuna gitmiyorsa defol git. Yani. Burada yemek yiyorum, çay içiyorum. İnsanlar oruç. Çoğu. İlla ki e, göster, e, göstertirdin bana. Valla ben e, resimlerime bakarsan e, videolarımda e, zaten vardır burada. E, şey ne derler hani zayıfım fazla e, şişko değilim yani. Serdar demiş ki ne şunu e, düşman e, görse e, ne diyeceğiz? O zaman neden izliyorsun e, şey e, Serdar? Neden bakıyorsun bana? Neden saçların Beyazlamış arkadaş. Bana da senin gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanelerdesin. Bana beni de çektirmeye ne hakkın var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. Ben ona canımı, benliğimi verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki Allah'ım ya Rabbim bu dünyaya ben niye geldim? Lay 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 lay. <laughs> Ay. Autobaya, aa, vallahi Sedat beni Autobaya benzetmiş efendim. Kim bilir ne kadar kendisi yakışıklıdır. Gerçekten. Ben seni canımdan çok sevmedim mi be güzelim? Ben sana kalbimi... Yönetmenim Aruşka arkaya geçti. Anne dedi. Ee, orada şebek gibi görünüyorsun dedi. Telefonu bu tarafa doğru kaydır dedi. Evet. Ha, şu an burada efendim kendisi. Gel kız yine arkaya. Gel. Gel. Gel anne. He, gel. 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 Gel anne. He, gel. La la lay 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 lay. La la lay lay lay. Lay lay lay. Bu taraftan. Bura dolu. Kızım bu taraf dolu. Bu taraftan gel. Bu taraftan. Yok annem. Yok. Kurban olsun anne sana. Ha, oradan gel. Ha. Ha Bestami diyor. Sen kalk diyor. Ben geleceğim diyor. Ha, geldi efendim.
Hoş geldiniz e, aslanım. Hoş geldiniz efendim Beyaz Pamuk. Neredesiniz efendim? Şu an güzel. <laughs> Şu an güzel çıkıyor mu anne? Oldu mu? Oldu mu yar, oldu mu yar, istediğin oldu mu yar? <laughs> Ay bilmiyorum efendim, yani hediyeler atıldıysa gör.